Alo Fatoş? Ha yok, kimseyi göremedim daha, şimdi geldim. Ya bu arada Saadettin Bey mail yollayıp duruyor, delireceğim ama artık ha.
Ay tamam şekerim, boş ver. Ben sevdim bu telefonları. Her işi evden yapıyorum. Baktın mı etrafa? Ha, bak asılan kız falan olursa engelle, tamam mı? Ay ne bileyim, yap bir şeyler işte Yaprak. Ha, hadi görüşürüz, bay bay.
Hay Tanrı verdi, ne haber? <laughs> Müzik dinlemeye geldim. <laughs>
Yaprak senin ne işin var burada ya? Fatoş yok değil mi?
Yok canım, ne alakası var? Fatoş buraya gelmez ki o. Kim bilir hangi partidedir.
Bence de.
Hani bana bira getirecektin?
Tamam canım getiriyorum ya.
Kim o?
Ha müzik sever ya.
Ha anladım.
Ya bir şey rica edeceğim lütfen. Mümkünse dergiden kimse buraya gelmesin yani.
Allah Allah, niyemiş o? Seni dinlemeye gelemez miyiz yani?
Ya ben bir şeyleri geride bırakmaya çalışıyorum. Lütfen gelip burada tepemde dikilmeyin yani.
Ya içkim bitti benim. Hiç ilgilenmiyorsun benimle.
Tamam canım tamam lütfen.
Yok Tanrı verdi. Kaç kişiyle berabersin?
Beraber değilim ya arkadaş bunlar. Ya Yaprak lütfen casusluk yapmaya mı geldin sen buraya? Gider misin?
Aşk olsun ama. Tamam gidiyorum. Sana iyi eğlenceler. Bir daha seni rahatsız etmeyiz.
Güle güle. Rock forever.
Alo? Ay kimsiniz? Tanrı verdi mi? Ay ben seni mi aradım? Aa, görüyor musun hani? <laughs> Telefon yeni ya. <laughs> Ya isimleri kaydetmemişim, yanlışlıkla seni aramışım. Aramışken hatırını sorayım bari. Ne yapıyorsun, nasılsın?
Sağ ol iyiyim. Sen nasılsın inşallah?
<laughs> Harikayım ben şekerim. Yani dün gece o kadar içmişim ki başım çatlıyor. Ya dans ede ede bir hal oldum. Ya.
<laughs> Yaprak da mı oradaydı? Ay, hiç haberim yoktu. Eğlendiniz mi bari? <laughs>
Yok, o erken gitti zaten. Ben de işte ne yapayım? Müzik olayı, sahne falan. Her şey çok güzel ya, 10 numara yani.
Ay şahane, o kadar sevindim ki. <laughs>
Ama buraya falan gelme bence. Program daha oturmadı. Dinlemek istersen biraz otursun öyle.
Ben niye oraya geleyim canım, ne işim var? <laughs> Yani kusura bakma ama ben ne yapayım orada? O zaman zaten yanlışlıkla aradım. Ya ben kapatayım şimdi. <laughs> İyi şanslar, başarılar sana.
Sağ ol. İyi günler. Haydi bak.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası.